Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını dizisinin bugünkü çekimlerinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Bugün çekimler Yalı'da devam ediyor. Yalı'dan gelen yeni kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Devam eden set çekimlerinin Yalı'dan gelen muhteşem görüntülerini ve oyuncularımızın eğlenceli ve renkli paylaşımlarını sizler için getirmeye devam ediyorum. Eğer sizler de Yalı Çapkını ekibinden yeni kamera arkası görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.